Çok uzun yıllar önce, unutulmuş zamanlarda Karberia'nın imparatorluğunun ölümsüz kralı Kelvin Yakarin kendine eş bir rakip bulamamaktadır. Ve haykırır.
Yok mu benim karşımda durmaya cesareti yetecek bir lord?
Sesini duyan eski dostu Hedas, sadece bu iki ilahın hatırladığı olayı hala unutmamıştır. Ve söyler.
Ben varım.
Öylesine bir savaş başlar ki haftalar geçer, mevsimler geçer ama savaş bir saniye bile durmaz. Yağmurlar yağar ve durur, güneşler doğar ve söner. Savaş öylesine keyifli, öylesine uludur ki iki tarafta her anı savaş sahnesinde geçen hayatlarındaki en iyi performanslarını ortaya koyarlar. Ve nihayet son bulduğunda bir kazanan, bir de kaybeden vardır. Hedas söyler.
Bir gün gelecek, intikamını alacağım.
Oldu baba, başaramayacağımı sanıyordum. Ama başardım. Gördüğün gibi öldürdüm seni. Yüce Boros'un ismiyle ve şanıyla. Ölenlerin ruhu yerini bulsun.
İntikam günü bugündür. O artık benim.
Sen kimsin?
Artık hiçbir şey beni durduramaz.
Ey soysuz! Sen kimsin ki kralın oğluna karşı çıkarsın?
Eğer kralı, eğer gerçekten kralın oğlu olsaydım onu öldürmezdim.
Dur. Ananın
Ben sana bana karşılık ver diye...
Oğlum.
Ben sana bana karşılık ver diye... Dur dur. Ben sana bir soru sordum. Cevabını almadan buradan gitmem. Sen kimsin de bana karşı çıkarsın? Kimsin ha? Kimsin?
Ben kimim ha? Ben babanla savaşmış ve onun kudretli sopasını kırmış tek kişiyim. Onunla savaşıp sağ çıkan tek kişi benim. Ben karanlıklardan gelen Hedas'ım.
Demek o Edas sensin. Önemli değil. Ben bugün buraya tek kadim amacımı gerçekleştirmek amacıyla geldim. Kral olmak için geldim. Ve karşımda kimse ama kimse duramayacak. Sen bile.
Şimdi gelin. Aa, dur! Kralımın intikamını ben alacağım.
Gördüğün gibi kral ben olacağım. Kimse de bu konuda benim karşımda duramayacak.
Ananı sikeyim. Evet. Ben de bunu bekliyordum. Hayvana bir şeyler oluyor. Ananı sikeyim.
Ne istiyorsun?
Anlaşma.
Ne anlaşması?
Kralın oğlu için.
Kralın oğlu mu?
Onun senden güçlü olduğunu biliyorsun.
O ite asla güvenemem.
Güvenemezsin. Ama beraber iş yapmalıyız. Kardeşim söyle tarih en karanlık
Oo Ricardo canım nasılsın? Elimdekinden ver. Fark etmez. O herifler beni fena hırpaladı dostum. Ha. Al, kralın odasında kılıcını unutmuşsun dostum. Oh. Anlat bakalım. Sağ ol dostum. Karanlıklar Lord Edas ve diğer silahşör. Kralın askeri. İsimsizler Birliği'nden. Bana karşı bir işbirliği yaptıklarını düşünüyorum.
Nasıl silah?
Bunu araştır lütfen.
Neden çaldın onu?
P T. İsimsizler Birliği'nin başından Train ve Karanlıklar Lord'u Hedas mı? Hep onları araştırmak istemiştim. Bu arada. P T değil.
İllegal doktor.
Tamam. Espiro Kanderu la gravade indobuna.
Turnuva üç saat sonra başlıyor. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman şerefe.